Aba niye bağırsınız?
Ya kız niye yapalım, bizim kızla uğraşı duruyoruz.
Ya kız niye oldu ona?
Ya kız anlamadım, ağzından laf alınmay. Fistigram mıydı, fistigram mıydı, ne de vefat etmiş öyle değil ba.
Kız ne diyorsun, arkadaşı mıydı ki?
Kız herhalde arkadaşıydı. 2 gündür atlay vuruyor yerlere, kıray ortalığı, ağlay duruyor.
Ah abası, ah başınız sağ olsun. Ne bileyim hiç haberim yoktu ki arasaydım sizi ben. Ey gidi ya.
Kız soru da sorulmuyor, ağlay duruyor diyeceğim ama cenaze nereye ama. Ya kız abin dedi cenazeye giderdik ama laf alamayırık, ağlay duruyor.
Uy makyaj bakanına batmalar ya. Sosyal medyadan bahsediyor. Siz de zannediyorsunuz biri vefat etti ya. Of.
Sen anlamazsın Kazımcan. 2 gündür yaptığım cheesecake'i bile paylaşamıyorum. Ne kadar zor biliyor musun?
Uy ne kadar da üzüldüm sana şimdi biliyor musun? Gözyaşlarım orada okyanus.
Kazımcan ablanla dalga geçip durma bakayım. Sen de ağlayacak başka bir şey bulamadın mı kız? Kız eşe daha öyle.
Öyle demeyin, kim bilir kaç kişinin ekmek abisidir oraya. İyi gidi.